ALİKARAHASANOĞLU. Kılıçdaroğlu mafyanın sözcülüğünü yaptığı için helallik isteyecek mi? C H P Genel Başkanı'nın da destek verdiği mafya babasının iftirasında ilk başlangıç on iki milyon rüşvet aldılar şeklindeydi. Hedef seçtikleri Sermaye Piyasası Kurulu eski başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu ve kardeşi AK Parti Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'ydu. Hukukçu kimliğimle ilk merakım tabii ki şu oldu. Hangi işin yapılması için on iki milyon rüşvet almış? elli beş parça halindeki tweetleri okudum. Bizim mahalleden yeter artık yeter, atın bunları haykırışlarını okudum. on yedi yirmi beş Aralık'ta FETÖ'cü hainlerle birlikte yol yürüyen C H P'lilerin anlatımlarını okudum. Bir tanesinde şu işin yapılması karşılığında on iki milyon rüşvet verildi denmiyordu. Tam aksine satır aralarına saklanmış şekilde talep edilen işin yapılmadığı belirtiliyordu. Mantık fukaralığına bakın. on iki milyon T L rüşvet veriliyor ama istenilen işi gerçekleşmiyor. Rüşvet verdiği ileri sürülen iş kadını olarak tanıtılan kişinin Halk T V'ye çıktığı haber verilince sonradan da olsa ilgili kişinin konuşmasının tamamını izledim. Ben kimseye rüşvet vermedim dedi. Karşısındaki gazeteci kılıklı adamlarsa madem rüşvet vermedin bizi niye oyalıyorsun diyemediler. Aklınıza şu gelmesin. Rüşvet vermediği için işi de yapılmamış. İş kadını diye tanıtılan ama resmi kayıtlarda piyasa dolandırıcılığı yaptığı için para cezası verilen bayan, cezayı iptal için mahkemeye gideceğine Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı ile görüşmek istemiş. otuz altı yıllık hukukçuyum, yirmi dokuz yıllık gazeteciyim, gazetede idareciyim, yirmi sekiz Şubat sürecinde de AK Parti iktidarı döneminde de hakkımızda iddianameler de düzenlendi, para cezaları da kesildi. Bir defa bile ceza kesen kurum yetkilileriyle görüşme çabasına girmedim. İtirazımı yaptım, davamı açtım, kanunda ne yazdıysa o müracaatlarla hakkımızı aradım. Ama piyasa dolandırıcılığı sebebiyle ceza alan sözde iş kadını, cezayı veren kurulun tepesindeki isimle görüşmek için yırtınıyor. Sermaye Piyasası Kurulu'nun başındaki isim de tam da devlet ciddiyetiyle özellikle de aracılar vasıtasıyla görüşmek istendiği için kurulun resmi telefonundan resmi randevu talebiyle değil, şu kişinin bu kişinin aracılığıyla görüşmek istenildiği için talebi kabul etmiyor. Ama mafya babası kaçtığı yabancı ülkeden on iki milyon rüşvet aldılar diye iftirayı patlatıyor. C H P'de hemen arkasından mafya babasını tasdikleyerek iftirayı sözcülük görevi üstleniyor. Merak ettim iş kadını kim diye. Medyaya intikal ettiği üzere eski yıllarda karşılıksız çek suçundan onlarca davası bulunan bir kişi. İcra taleplerine muhatap olan birisi. Adalet Bakanlığı bu bayan hakkında açılan tüm davaları bir açıklasa da C H P kimlerle kol kola yürüyor, Türkiye bir öğrense, haksız taleplerini namuslu bürokratlara yaptırabilmek için mafya babalarından yardım isteyen, kapıdan kovulunca pencereden içeri girmeye çalışan, onu da başaramayınca rüşvet verildi diye yaygara koparıp sonra da ben rüşvet vermem diye efelenen, ardından ben rüşvet vermem ama aynı durumda olanlar rüşvet vermiş olmalılar diye kıvıran sözde iş kadınlarının mahkemelerde hadleri bildirilmezse, Düne kadar işledikleri tüm suçlar masaya yatırılıp hepsi hakkında soruşturmalar yürütülmezse olan AK Parti iktidarına olur. Sadece o piyasa dolandırıcılığı cezası alan kadın değil, onu ekrana çıkartıp yalanlarını gördükleri halde konuşturan Halk T V'ye de hak ettikleri cezalar kesilmezse, bir gün önce on iki milyon rüşvet verildi diyen mafya babasının o iftiralarını saatlerce konuşturan Halk T V, ilgili kişinin ben rüşvet vermedim açıklaması sonrasında bu sefer de mafya babasının attığı mesajı okuyarak rüşvet suçunun cezası sekiz yıl. Siz karşınızdaki kişiden bu kadar cezası olan suçu itiraf etmesini mi bekliyorsunuz teviline fırsat verirse, mafya babasının açıklamasını canlı yayında okuyan sözde gazetecilerin yeter be, her dediğinizi sonra inkar ediyorsunuz. Bizi şaklabana çevirdiniz. Rüşvet dediniz, şimdi vermedik diyorsunuz. Avanta diyorsunuz, şimdi görüşemedim ki diyorsunuz. Hakkımızı istedik diyorsunuz, piyasa dolandırıcılığından ceza aldığınız ortaya çıkıyor. Bizi şebelek maymun gibi oynatıyorsunuz diyememesini mercek altına almazsa biz daha çok iftiralarla karşı karşıya kalırız. İftiralar şu bürokrata, bu bürokrata değil. Tam da bu tür iftiraların kenarına bile iliştiremedikleri Cumhurbaşkanı'nın şahsına yönelik olduğunu anlatmaya bile gerek yok. Gazete sayfalarından, televizyon ekranlarından, siyasi parti genel başkanlarının ağzından yapılan mafya babasının şantajının dillendirilmesinden başka bir şey değildir. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın önemli bazı mevkilere getirdiği kişilerin küçücük bir yanlışı olduğunda acımaksızın görevlerini sonlandırdığına bizzat şahit olduğum için ona güvenerek mafya babasının anlatımındaki çelişkilerden yola çıkarak belki biraz da risk alarak Sermaye Piyasası Kurulu'na yöneltilen isnatların iftira olduğunu yazmıştım. Dün hem Ali Fuat Taşkesenlioğlu hem de Sermaye Piyasası Kurulu ayrı ayrı açıklama yaparak olayın gerçek yönünü anlattılar. Bekledim ki mafya babası paylaşım yapınca hemen hazır ola geçip biz emri aldık hemen yerine getiriyoruz diyerek emir tekrarı yapan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, devletin resmi kurumu adına yapılan açıklama ve yıllarca o kurumda hizmet vermiş bürokratın açıklamasını alıp gerekirse kurmaylarına inceletip ya bu açıklamalar yetersiz, iddiamızda ısrarcıyız desin. Yahut da bu açıklamalar bizi tatmin etmiştir, önceki açıklamamızdan dolayı özür dileriz desin. Boşuna beklemiş olduk. Ama bu vesileyle sizler de ülkeyi yönetmeye talip olanların dedikodularla namuslu bürokratları nasıl zan altında bıraktıklarını görün. Mafya babalarının tehditleriyle resmi kurulların kestiği cezaların silinmesi için nasıl ayak oyunları yapıldığını, direnince rüşvet istediler mavallarıyla nasıl iftiralar atıldığını görün. Televizyon ekranlarının mafya babalarının şantajları için nasıl kullanıldığını görün. Siyasetçilerin mafya babalarının menfaatleri için nasıl çalıştıklarını görün. Muhafazakar geçinen siyasetçilerin üç kuruşlu koltuk uğruna kesinlikle iftira olduğunu bildikleri yalanların üzerine nasıl atladıklarını görün. Savcılar göreve, RTÜK, S P K ve diğer tüm kurullar göreve. Temiz toplum için, kendi onurunuz için müfterilerin tüm kirli işlerini sizler anlatın ki mafyanın algı operasyonlarına kimse kanmasın.
Altılı masadaki muhafazakarlar sizce bu önemsiz mi? altı artı bir ittifakı birbirlerine ters kardeşlerden oluşuyor. Ama onları hangi tutkal birbirlerine yapıştırdıysa söylemlerinde bir uyumsuzluk göze çarpmıyor. Zaman zaman küçük çalkantılar olsa da hemen düzeltiyorlar. Kutsal bir davaları var gibi. O kutsal dava uğruna ortaklardan birinin diğerine yaptığı hakaretleri sineye çekiyorlar. Altı aydır toplanıp dağılıyorlar. Bir cumhurbaşkanı adayı üzerinde mutabakata varamadıkları gibi şu tarihte açıklayacağız bile diyemiyorlar. Bu kadar süredir hepimiz birbirimize kendimizi bağladık. Yarın yarı yolda kalmayalım tereddütü duymadan. Her birimiz tek başına iktidara geleceğiz iddiasındaki partileriz. Ama altı parti bir araya geldik, yine de iktidar görünmüyor. Birbirimizin söylemlerine ittifak uğruna ses çıkartamıyoruz. Ama bir de bu ittifak dağılırsa hepimiz tuz buz oluruz endişesi yaşamadan randevulaşıyorlar. Ev sahibi diğerlerini kapıda karşılıyor. İçeriye buyur ediyor. Masayı hallettiler. Köşeli değil. Yuvarlağında toplanıyorlar. Yemek yiyorlar. Ev sahibi her birini tek tek uğurluyor, dağılıyorlar. Ama ortada bir aday bile yok. Çünkü adı açıklanırsa paçavraya çevirirler. Ama sorsanız söylemleri şu: ülkeyi ortak akıl kurtaracak. Nedir ortak akıl? Ortak akılla ne yapacaksınız? Cevap veriyorlar. Söz verdik, bu düzeni değiştireceğiz. Hangi düzeni değiştireceksiniz? Başörtüsünün yasak olmaktan çıkarıldığı düzeni mi? Düzeni değiştirip tekrar yasağa mı getireceksiniz? Yoksa İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun toplumun güvenliği konusunda hizmet vereceklere hitabındaki benim sizden isteyeceğim bir tek şey var. Mesleğinizin hakkını verin. Görevinize çıkarken Allah rızası için abdestli çıkın. Ayetel kürsilerle çıkın söyleminin yeni yeni hakim olduğu düzeni mi değiştireceksiniz? Eski düzeni mi getireceksiniz? Askeriyede oğlu yemin ederken kışladan içeri adım atması engellenip kapıda bekletilen başörtülü annelerin dramlarını yeniden mi yaşatacaksınız? Hangi düzeni getireceksiniz? Süleyman Soylu'nun abdestli göreve çıkın tavsiyesi sonrasında laiklik ihlal edildi açıklaması yapanların arzu ettikleri düzeni mi getireceksiniz? Altılı ittifak içindeki muhafazakar partiler çıkıp açıklasınlar. Bu ülkede başörtü yasağının kaldırılmasının sizin nezdinizde hiçbir önemi yok mudur? Güvenlik güçlerine görevinize çıkarken abdestli olunuz çağrısının yapılabilmesinin sizce hiçbir önemi yok mudur? Bu çağrıyı yapan bakana laikliği ihlal etti diyerek sopa sallamaya kalkışanlara söyleyecek bir sözünüz yok mudur? Hangi düzeni getireceksiniz? AK Parti'nin yıllarca emek vererek kaldırdığı askeri vesayet düzenini mi tekrar getireceksiniz? Bir yandan helalleşelim diyen, bir yandansa tabanındaki yirmi sekiz Şubat zalimlerinin tehditlerini savuranlara sessiz kalan C H P'nin düzenini mi getireceksiniz? Nedir derdiniz Deva Partisi? Nedir sorununuz Gelecek Partisi? Nedir çözülmeyen probleminiz Saadet Partisi? Helalleşme numaralarına gerçekten inanıyor musunuz siz? Artık biz zalim bir parti olmayacağız sözlerine kalben güveniyor musunuz? İnanıyorsanız, güveniyorsanız sorar mısınız ortaklarınıza? Öğrenci andını okutmaktaki ısrarınız niye?
Sorar mısınız helalleşme isteyen C H P'li yetkililere? Bu ülkede Kur'an kursları olacak mı, sınırlandırılacak mı? Ülkeyi birlikte yönetmeye talip olduğunuza göre bu milleti bir kaos ortamına sürüklememek için Ali Babacan sorar mı C H P'ye? Türk Telekom'un özelleştirilmesine soygun tanımı yapmaktan vazgeçtiniz mi? Ali Babacan sorar mı İYİ Parti'ye? Özelleştirilen Türk Telekom'un işletme süresi dolmak üzere. Tekrar özelleştirilmesi gündeme geldiğinde planınız nedir? Ahmet Davutoğlu sorabilir mi C H P'ye? Esed'le görüşme teklifinizi benim üzerimden mi yapmayı planlıyorsunuz? Benim Esed hakkındaki sözlerimi bana yedirme planını mı güdüyorsunuz? Ahmet Davutoğlu sorabilir mi İYİ Parti'ye? Öğrenci adını okutma dayatmasında ısrarcı mısınız? Temel Karamollaoğlu sorabilir mi C H P'ye? Hocalarımıza ortaçağ kafası hakareti yapanları partinizde yetkili konumlarda tutmaya devam edecek misiniz? Temel Karamollaoğlu sorabilir mi İYİ Parti'ye? Kutsal kavramları hafife alan, inkarcı ifadelere yer verilen Medeni Bilgiler kitabını tüm okullarda okutma dayatmasını iktidarınızda hayata geçirmeye kararlı mısınız? Bunlar önemsiz konular mı? Bunlar olsa da olur, olmasa da olur babından dandikten konular mı? Elinizde olan C H P'li belediyelerde sokakta enflasyon neyse o belediyelerin ürettikleri hizmetlerde de aynı oranda zamlar karşımızda durduğu halde hangi akla hizmet ediyorsunuz ki? Dindar insanların vazgeçilmezleri konusunda bir dünya soru işareti barındıran bir ittifak içinde yer alıp bu ittifakın içinde yer almanızın gerekçesini de enflasyonu çözme hayali olarak gösteriyorsunuz. Enflasyonu çözme noktasında altı parti ittifakının gösterebileceği bir garanti yok. Ama dindarların temel hak ve özgürlükler konusundaki kazanımlarının ellerinden çıkma ihtimalleri çok ciddi olarak karşımızda duruyor. Bunun ispatı C H P'li belediyelerde bugün dahi somut örnekleriyle karşımıza çıkıyor. Kapanan mescitler, hakaret edilen hocalar, açılan L G B T kulüpleri, camilere düne kadar temizlik konusunda yapılan yardımların kesilmesi, belediye yönetimlerindeki isimlerin gayri ahlaki yaşantılarıyla toplumun dejenere edilmesinde oynadıkları roller, Altılı İttifak içindeki muhafazakar partilerin yöneticilerini hiç mi düşünmüyorsunuz? Unutmayın, yirmi sekiz Şubat sürecinde Erbakan Hoca'yı devirenlerin içinde muhafazakar tabandan oy alan Anavatan Partisi de vardı. O partinin içindeki Oltan Sungurlu gibi isimler bile İmam Hatip orta kısımlarının kapanması kanununa oy vermek zorunda kalmışlardı. Başörtü yasağını ilahiyatlara kadar yayacak bir siyasi iktidara güven oyu vermişlerdi. Tarihin tekerrür etmemesi için önce Saadet Partililer, sonra da Deva ve Gelecek Partililer. Erbakan Hoca'nın indirilip masasında her daim Kur'an-ı Kerim bulundurduğunu iddia eden Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanı sıfatıyla sergilediği ayak oyunları sonucunda bu ülkede hangi mümkün değil, kesinlikle olmaz diye düşünülen ihanetlerin yapıldığını bir daha okusunlar. ALİKARAHASANOĞLU.